Ne? Neredeyiz biz? Sizi inanılmaz bir meydan okuma bekliyor. Neler yapabildiğinizi göreceğiz ve tam olarak siz resim yapmalısınız. Birinci turda popit çizmelisiniz. Bir dakika, kim daha güzel çizerse bu inanılmaz oyuncağı alacak. Ama boyayla çizmeyeceksiniz. Skittles şekerleri kullanacaksınız.
Eğlenceli olacak.
Zamanınız başladı. Başladı mı dediniz? O zaman en sevdiğim bonibon şekerlerini yeme zamanı.
Skittles şekerlerin güzel bir rengi var. Demek bu şekerleri boya olarak kullanıp ve güzel resim yapabilirim. Bence başaracağım. Ama benim daha güzel bir fikrim var. Ya şekerleri gerçek bir boyaya dönüştürürsem? Palet gerekiyor ve birazcık su. Mükemmel. Şimdi bir sürü ayrı ayrı boyam var.
Yes!
<gasps> Yok artık, Jane'in kazanmasına izin veremem. Su mu gerekiyor söylediniz? Tamam, olacak size su. Bakın ne kadar güzel oldu. Şimdi bu bu turdaki kazanan resme çok benziyor.
Wow!
Ya ben ne yapacağım? Bilmeden tüm şekerleri yedim. Tamam ya. Barbie, belki ben senin resmini alabilirim.
Daha neler? Ben o kadar uğraşmıştım. Çek ellerini.
What?
Tamam çocuklar, zamanınız doldu. O yüzden ne çizdiğinizi gösterin. Bakın, sevdiniz mi? Dalga mı geçiyorsun? Orada bir şey yok ki. Şimdi bu işe yaramaz. Şeker çok tatlıydı.
Ama ben çok uğraşmıştım. Sadece su yüzünden yürek masada kaldı. Ama normal olduğunu sanın.
Hayır, resim normal olmalı.
Ya benimki nasıl?
Jane, sen gerçek bir sanatçısın. Kazanan ortada. Jane, bu kocaman popiti sen alıyorsun.
Nasıl ama?
Bu bizim hediyemizdi.
Daha doğrusu benim. Andy, Popit'le oynamak ister misin?
Tamam.
Ya dokunmasana, delirdin mi sen?
Tamam, özür dilerim Jane ama galiba Barbie yasakladı.
Bu kadar sosa neden ihtiyacımız olsun ki?
Çünkü bu turda onlarla çizeceksiniz. Hediyeniz bu balık.
Iy.
Resim için bir dakikanız var.
Bence iyice çalışmamız gerekiyor çünkü bu işte bir iş var. Güzel hediyeler güzel resimler için geliyorsa demek kötüler kötü için.
Bu kez ben kesin yemeyeceğim. Kazanmak istiyorum.
Andy affedersin ama çöpleri tam bana atıyorsun.
Ay bunu nasıl yapmışım? Affedersin Jane, fark etmemişim.
Ya sorun değil. Ne? Ona yardım mı ediyorsun? Nasıl utanmıyorsun?
Yanlışımı düzelteceğim. Şimdi ise resim yapma zamanı. Hangi sosu seçsem acaba? Galiba seçim benim yerime yapıldı. Hem de iyi seçilmiş. Umarım benzer balık olur.
Andy aferin. Balık gerçekten güzel. Şimdi ben resim yapmalıyım. Bence en iyi seçenek bunu parmaklarınla yapmak. Bence ben kolayca sizi yenerim. Sadece birazcık sos deneyeceğim. Ya nasıl da güzelmiş ama.
İşte bu kadar. Soslar bitti. Umarım bu ambalajlar düşmez. Ah hayır. Ben ne yaptım ama? Resmim mahvoldu. Çocuklar zaman doldu. Resimlerinizi gösterin.
Şimdi mi? Ama ben bir şey yapamadım ki.
Jane, önce sen. Jane, aferin sana. Resmini çok beğendim.
Andy baksana nasıl da güzel olmuş. Ya nasıl da safsın sen.
Ya benim resmim nasıl? Ben çok uğraştım. Bu komik mi sence? Dalga geçmeyi bırak. Ne? Ama resim buradaydı, yemin ederim.
Bence bunu Barbie yaptı.
Barbie resmin orta. Jane de daha iyi. Nasıl da utanmıyorsun Barbie? Nasıl da utanmıyorsun Barbie?
Kaybetmek istemiyordum.
Balığı Andy alıyor. Bir sonrakinde benimle dalga geçmek neymiş bilecek. Ama balıktan nefret ederim.
Endişelenme, sen neyin yardımcı olacağını biliyorum. Brülör. Balıktan güzel öğle yemeği yapabilirsin.
Ya bu brülör nasıl çalışıyor? Nereden açılıyor? Aa, buldum. Affedersin Barbie. Jane sen dahisin. Bakın nasıl iştah açıcı görünüyor.
Biz balığı sebzelerle süslersek daha güzel ve daha lezzetli olacak. Şimdi her şey mükemmel olacak.
Jane, sen dahisin. Bu çok lezzetli. Bu kez ödül biraz garip ama yine de mükemmel. Sizi inanılmaz bir elbise bekliyor.
Ya nasıl da güzel.
Alo, beni duyuyor musunuz? Ben seni duyuyorum. Hadi yeter konuştuğunuz, zamanınız başladı.
Vay canına, ben daha önce hiçbir zaman üç D kalemle resim yapmamıştım. Aynen, ama ben de başarırım. Nasıl da güzel oldu. üç D kalem çok kullanışlıymış. Benim başka bir fikrim var. Önce ayrı ayrı detayları yapacağım.
Benim fikrim daha da iyi. Elbiseni boş verin, araba yapacağım. Cool, hızlı ve güzel.
Awesome!
Baksanıza nasıl güzel gidiyor.
Yani çocuk gibi davranıyorsun. Galiba elbise mükemmel oldu. Ama hiç sabit değilmiş. Ya Andy, üç D kalemi çok güzel çiziyorsun. Belki bana da yardım edersin.
Hmm. Seve seve.
Erkek elbise yapıyor.
Çocuklar ne yaptınız gösterin. Dakikanız bitti. Vay canına Andy, beni şaşırttın. Ama bu benim değil. Ama Barbie hayal kırıklığına uğrattı. Diğer yarısı nerede?
Yerinde olduğunu sanmıştım. Özür dilerim, benim elbisem de düştü.
Sorun değil. Zaten kazananın Andy olduğunu seçtim ben çoktan. Tebrikler. Nasıl da korkunç.
Andy, kesin Instagram'da bir yıldız olacaksın.
Gerçek bir kral görmeye hazır mısınız? İşte burada ve bu taç anında sizin olacak. Tabii mükemmel resim yaparsınız.
Böyle bir tacı çok isterim.
Evet Jane, taç sana çok yakışır.
Baksanıza kumru çiftmiş.
Zamanınız çoktan başladı. Acele edin.
Makyaj malzemesiyle nasıl resim yapılır ki?
Ben onu hiç kullanamıyorum.
Ama bence resim çok da güzel olabilir. Şimdi güzel resim yapmak için sen de ruj al.
Yardımı için teşekkürler.
Ya böyle giderse beni öterler. Ne yapsam ki? Buldum. Küçük kızıl parıltı beni kurtarmalı.
Bu nereden geldi? Lapçi! Oh, hayır, affedersin Jane, istemeden oldu. Ben değildim gerçekten.
İyi oldu size. Of ya, resmim mahvoldu.
Al benim resmimi, sen de kendinkini bana ver ve üzülme.
Çok teşekkürler. Gerçek bir centilmensin. Sadece resmini birazcık düzeltmek kaldı.
Ben de seninkinden taç yapacağım. Sadece kağıttan. Bu bir resimden daha iyi galiba.
Şimdi onlar güzel bir taç yapmaya yetişemezler. Ama ben gerçekten kazanabilirim. Bence biraz parlak şeyler sadece bana yardımcı olur.
Nasıl da güzel. Parlıyor resmen.
Ben nasılsam o da öyle.
Çocuklar, eserlerinizi gösterme zamanı. Jane, bu hiçbir işe yaramaz. Daha önce daha iyi çiziyordun. Ben ise origami yaptım. Güzel mi? Orijinal tabii ama resim gerekiyordu.
Ya bendeki nasıl?
Barbie, aferin, bu gördüğüm en güzel taç. O yüzden ödülü sen alıyorsun.
Oley! Şimdi ben gerçek prensesim Jane değil. Sadece prens bulmak kaldı. İşte o geldi. Nasıl da çabuk. Sevgili prens, beni kendi krallığına götürebilir misin? Evet, Sivilce krallığına. Hayır.
Biliyor musun Jane, benim de senin için bir tacım var. Altından değil tabii ama aşkla yapılmış. Ve bu çiçekler de sana.
Çok teşekkürler Andy.
Şimdi gidip dondurma yiyelim o zaman.
Hadi. Kolay bir şeyle başlayalım. Benim için en lezzetli makarnayı hazırlayın. Kolay yaparız.
Makarna pişirmeyi biliyorum. Ama ben bilmiyorum. Anne ise bir şeyler bulacağım. Bu oldukça basit bir şekilde yapılıyor sanki. Tek yapmamız gereken spagettiyi kaynar suya sokmak. Ama şimdi bu tencere için çok uzunlar. Onları daha derine itmeliyiz. Bunu tabii ellerinizle yapmak en kolay yol. Aa, ne kadar sıcak. Zavallı ellerim.
Bunu kim yapar ya? Sadece
Spagettiyi tencerenin çevresine yaymanız gerekiyor. Pişirip yavaş yavaş suya düşecekler. Her şey çok kolay.
Spagetti mi?
Oh, come on!
Bu dükkan pisliği de ne böyle? En iyi spagetti kendi ellerinizle yaptığın spagettidir. Restoranımda sadece bu makarnayı servis ediyorum. Aslında bu konuda zor bir şey yok. Asıl mesele işinizi sevmek, spagettiyi kalpten pişirmek gerekiyor. Ve sıra dışı bir siyah rengi elde etmek için biraz gıda boyası ekleyeceğim. Hamuru hazırlıyorum ve onlardan sonra makarna yapacağım. Ve işte bahsettiğim sıra dışı siyah gıda boyası. Birkaç damla ve hazır. Baksanıza. Şimdi iyice beklemesi gerekiyor. İşte böyle. Zamana bakalım.
Yo, bu çok uzun sürecek. Aslında her şey çok daha kolay yapılabilir.
Ne? Bitti mi? Görüyorsunuz. Bu çok uzun sürmedi. Ancak böyle bir hamurdan inanılmaz lezzetli spagetti elde edeceğiz. Hamuru iyice yuvarlamanız ve ardından özel bir bıçakla ince ince kesmeniz gerekiyor. Şimdi onu bir tencereye atabilirsin. Tadam!
Okay.
Birkaç dakika ve hayatınızdaki en iyi spagetti hazır. Ahtapotu kızartmanın zamanı geldi. Makarnaya leziz bir tat verecekler. Bu çok pahalı görünüyor. Büyük anne siz ne yapıyorsunuz? Ketçap mı? Bu iğrenç bir şey.
Ben böyle seviyorum. Burada neler oluyor? Tom, ne yapıyorsun? Makarnayı tavadan çıkarmaya çalışıyorum. Ama tabağa düşmek istemiyor. Endişelenme. Sadece biraz fazla pişirmişsin spagettiyi. Şimdi ne yapacağım? Tabii ya, spagettiyi at gitsin. Makarnayı çok daha hızlı ve daha lezzetli hale getirmenin bir yolu var. Bunun için bir kutu Kore pororo noodle'ına ihtiyacımız var. Sadece lezzetli değil, aynı zamanda çok parlak.
Bu iğrenç bir şey. Sadece beni kıskanıyorsunuz. Ama Kate kesinlikle makarnamı seçecek. Pekala, sanırım şu siyah spagettilerle başlayacağım. Daha önce hiç böyle bir şey görmemiştim. Ay. Ay ne iğrenç bir şey. Bu iğrenç şeyi kim yiyor ki?
Okay.
Orada çok daha sıradan görünüyor. Ketçaplı spagettiye bayılırım tabii. Ama bu çok basit bir şey. Lezzetli olmasına rağmen.
Okay.
Şimdi pororo noodle zamanı geldi. Bakalım tadı nasılmış. En önemlisi çok parlak. Onu yemek istiyorum. Aa, neden bu kadar acı? Ne kadar korkunç. Bu çok süperdi ama. Acıya bayılırım. Tom, kazandığın için tebrikler. Bu sefer bana lezzetli kakao hazırlayın. Peki ne bekliyorsunuz? Başlama zamanı. Hallederim. Sanırım üstesinden gelebilirim. Her şey tamamdır. Tabii ki sütle başlamalısın. Yavaş yavaş ısınması için bir tencereye dökülmelidir. İçine kakaoyu dökmeniz gerekiyor ve hepsini yavaşça karıştırmanız gerekiyor. Gizli malzemeyi kullanıp kakaoya biraz çikolata ekleyeceğim. Böylece çok daha lezzetli olacak. İçkiyi bardağa dökmenin zamanı geldi. Bunu bir kepçeyle yapmak en iyisidir. Bu şekilde bardaktan hiçbir şey dökmeyeceksiniz. Ne kadar güzel oldu. Mis. İnanılmaz derecede lezzetli kokuyor. Evet, odanın her yerinde kokuyor. Büyükanne tarifiniz kesinlikle fena değil. Ama neden bu kadar erken durdunuz? Kremaya ne oldu? Kakaoyu bardağa döküyorum. Ve kremayla ilgileneceğim. Bu arada kremayı kendiniz çırparsınız. Çok daha lezzetli olur. Baksanıza. Nasıl da doğal. Ve elde ettiğimiz krema ile kakaoyu süsleyeceğim. Ama hepsi bu kadar değil. Kremanın üstüne birkaç tane marshmallow koyarsam daha da lezzetli görünecek. İşte şimdi mükemmel. Herkes bunu sever. Neden bu kadar zorlanıyorsunuz? Sadece krem şanti kullanabilirsiniz.
Ama marshmallow fikrini sevdim. Ben de kakaomu marshmallow ile süsleyeceğim. Ama bu son değil. Neden biraz oraya kurabiyesi eklemiyorsunuz? Baksanıza ne kadar güzel ve tatlılar. İşte şuraya. Ya da örneğin M and M şekerleri. Ve daha da iyisi hepsini bir kere de eklemek. Ve tabii çikolata şurubunu da unutmamalıyız. İşte bunu anlıyorum. Kakao. Kate kesinlikle bayılacak. Bakalım.
Kate buyur.
Tom, kakaon çok havalı görünüyor. Sanırım onunla başlayacağım. Bu inanılmaz derecede lezzetli. Umarım bir sonraki adaylar daha kötü olmayacaktır. Bundan sonra canım büyükannemin kakaosunu deneyeceğim. Büyükanne üzgünüm ama Tom'la daha lezzetli oldu. Son bir aday kaldı. Bu kakaoyu çok daha sevdim. Ama hangisini seçmeliyim? Sanırım yine de Tom'un versiyonunu daha çok sevdim. Şimdi bana cips hazırlamanızı istiyorum. Umarım başarabilirsiniz.
Cips mi? Tamamdır.
Kimin kazanacağını göreceğiz. Cipsler nasıl yapılır ki? Onları sadece yemeye alışkınım, pişirmeye değil. Tom, önce patatesleri temizlemelisin. Bu çok kolay bir şekilde özel bir cihazla yapılır. Şimdi her patatesin gerçek cipslere benzemesi için ince dilimler halinde kesilmesi gerekiyor. Mükemmel oldu. Bunu da keseceğim. Ve şimdi kızartabilirsin. Asıl mesele yağ bol bol eklemektir. Öylece cipsler çıtır çıtır olacak. Her şeyi anladım. Şimdi daha iyi cips yapacağım. Bu Kate'in daha önce hiç denemediği bir şey. Patatesleri sade bir bıçakla temizleyebilirsiniz. Ne kadar havalı. Tom, ne yapıyorsun? Çöp atmayı bırak. Sanırım biraz abarttım. Ama ben gereksiz her şeyi temizledim. Şimdi en sevdiğim aşama şu. Patatesleri incecik dilimlere kesilmesi gerekiyor. Ve yağ bol bol eklemek önemli olduğunu hatırlıyorum. Tavamda yeterince olduğunu düşünüyorum. Patatesleri oraya atmanın zamanı geldi. Tom, çok fazla yağ var. Bu yüzden her yere sıçradı.
Evet, cips yapmayı bilmiyorsunuz. Ama ben Kate'e gerçek nachos yapacağım. Bunu yapmak için mısır tortillalarını alıp onları aynı boyutta üçgenlere kesmeniz gerekiyor. Bundan sonra tavaya biraz yağ dökmeniz ve bu üçgenleri üzerine yaymanız gerekir. Kızartılıp gerçek nachoslara dönüşecekler.
Hazır. Çıkarabilirsin. Bu harika oldu. Şimdi nachos'un bir tabağa güzelce koyulması gerekiyor. Eritilmiş peyniri sos olarak kullanabilirsiniz. Böylece nachos daha da lezzetli olacak. Ayrıca biraz limon eklemek de harika olur.
I've got it.
Ne kadar havalı ve güzel bir şey başardım. Harika. İşte sever umarım. Durun. Yanmış kokusu nereden geliyor?
Tom, ne yaptın sen? Sadece bir saniyeliğine cipslerden uzaklaştım ya. Of ya, şimdi Kate'e bu pişmiş kömürleri vermem gerekecek. Üzülme, belki hoşuna gider. Bana neyin yardım edebileceğini biliyorum. Eğer cipsleri peynirli baharatla serperseniz Kate onları biraz fazla pişirdiğimi bilmeyecek bile. Mükemmel. Her şey yaptım. Bilmiyorum yani.
Pekala, her şey çok havalı görünüyor. Tom, her zamanki gibi senin yemeğinle başlayacağım. Iy, iğrenç. Sanki kömür ve peynir tozu yiyormuş gibi. İğrenç. Şefin ne pişirdi acaba? Dürüst olmak gerekirse daha önce hiç gerçek nachos yememiştim. Ve görünüşe göre boşuna değildi. Onlardan pek hoşlanmadım. Büyük anne, geriye kalan tek şey senin cipslerini denemek. Ne kadar lezzetli büyük anne, biliyorum. Bu turu sen kazanıyorsun. Harika cipsler.